İstesem Reyna'ya da atardım da bir an panikledim.
Ne teyze öldürecek şimdi ya.
Ayakta kalan son.
Al işte.
<laughs> Bıçaktan daha iyi oldu bu.
Ayakta kalan son oyuncu.
Çok oku. O kadar.
Hı hı.
Spike yerleştirildi.
Görüş sağlıyorum. Uçururum.
Biri sindirildi.
Bana avcı derler. Çok oku.
A'da düşman görüldü. A'da düşman görüldü. Spike yerleştirildi.
Bana avcı derler.
Çok bağırdım ya. İnşallah duymamışlardır.
Bir düşman kaldı.
Üçü tamam.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Etkisiz.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Spike A'da düştü.
İleriyi tarıyorum. Görüldüler.
Gözlerini
Oha tepede yukarıda safe.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Dördü tamam. Kimse kaçamaz. Görüş sağlıyorum.
Birer birer.
Avcı derler. Güzel.
Geliyorum, can vereceğim. Oh, shit.
Senin için.
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü.
Helal.
Bu mu yani?
Ayakta kalan son
Ananı sikeyim ya.
Bir düşman kaldı.
Ay.
Görüş sağlıyorum.
Tek tabanca.
Oğlum sen nesin ya?
Takdir görmek iyi oluyor.
Kanka senin Peak'in ne, rankın ne?
Teşekkürler. Yenildi. Ultim hazır. Buldum. Öl. Üçü tamam.
Son otuz saniye. Bir düşman kaldı.
Dördü tamam.
Helal.
Bu mu yani?
Şu an yarrağımı hüpür hüpür yalayasım geldi ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Chamber kulaklığı değiştirmek için geç değil birader.
Yani sağda solda geliyor amına koyayım. Hangi birine bakacaksın?
Çok oku. Gitti. Bana avcı derler.
Bir düşman kaldı.
Görüş sağlıyorum. Görüldüler.
Tabanca.
Of o neydi ya?
Ya abi. Güçlü oldu bak bu.
Ama şu an olamayacağım. Şok oku.
Sis atıyorum.
Allah belanı versin seni.
Şok oku.
Orospu.
Şok oku.
Bir düşman kaldı.
Ultim hazır. Drone gönderiliyor.
Helal be.
Karşımızda kimse kalmadı. Görüş sağlıyorum.
A'da düşman görüldü. A'da birden fazla düşman.
Şok oku. Etkisiz.
Oha.
Omen yüz beş yaklaştılar. Omen yüz beş yedi.
Okey. İyi izle o zaman aynen.
İnce görürüm.
Oy! Şerefsize bak.
Bir düşman kaldı.
İnce görürüm.
Daha ne yaptın dayı ya?
Eline sağlık kanka.
Eyvallah.
Ay o ne güzel smoke değil mi? Top gibi.
Şok oku.
Kübra Kübra oyala oyala. Spike kurmalarını oyala.
Şok oku.
Tamam.
Ay anan doksan sekiz.
Öldü. Bak şimdi.
Ananı sikeyim, böyle bir şey yok.
Bu adam her türlü line-up biliyor ya.
Öldü öldü.
Bir düşman kaldı.
Ölüm soğuk.
Oha çok iyi.
Saldıranlar kazandı.
Av tamamdır.
Geldi.
Dolduruyorum.
Ya geldi geldi. doksan ya.
Şok
Allah belanı vermesin ya.
Şok oku.
Çözüyor biri.
Tamam. İleriyi tarıyorum.
Bir düşman kaldı.
Dördü tamam.
Yarılamış. Hayırlı işler.
Dikkat.
Çok oku.
Bekle öldü.
Spike A'da düştü.
Mermim bitti.
O kadar.
Helal.
Bir düşman kaldı.
Çok oku.
Bir düşman kaldı.
Ultim hazır.
Tek tabanca.
Helal ya.
Görüş sağlıyorum. Buldum. Çok oku.
A'da düşman var.
İyi sek. Üçü tamam.
Bugünlük bu kadar. Limitleri zorlamayalım.